Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere evdeki kötülüklerden ulaşmanız için gerekli olan işlemi yazacağım. Yani evinize gelen kötülük, olumsuzluk ve sorun problemleri ortadan kaldıran bir işlem. Bu işlemi yaptığımızda hiçbir sıkıntı probleminiz evinizde kalmayacaktır. Öncelikle aşağıda nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını aldım ve evinizde güzel bir yerde saklayın. Bu işlemi yaptıktan sonra her şey yoluna girecektir. Aynı zamanda ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşabilirler. Oradan gelenlere yani Instagram Ercüment Hocam kanalına gelen herkese ücretsiz bakım yapıyoruz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden herkese bu bakımı yapıyoruz arkadaşlar. Merhaba kardeşlerim sizlere bugün iğneli büyüyü anlatacağım. İğneli büyü bebekle yapılan bir büyüdür ve karşı tarafı etkisi haline alıp her istediğini yaptırmaya sağlayan bir büyü. Bunu bozmak için bu hazırladığımız kağıda nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonun ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toplar gömüyorsunuz. Çok basit bir işlem. 15-20 gün içinde olumlu etkilerini göreceksinizdir. Bütün olumsuz ettikler üzerinizden kalkacaktır. Nokta koyduğum yerler adınız, doğum tarihi ve anne yazıyorsunuz. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşıyorsunuz. Sizlere yıldız dava bakımı yapıyorum ücretsiz. Bunu herkese yapıyorum. Ercüment Hocam Instagram kanalından mesaj attığınızda sizlere ücretsiz yıldız bakımınızı yapıp üzerindeki sorun, problemi ortadan kaldırmak için ne gerekiyorsa yardımcı oluyorum arkadaşlar. Ercüment hocam Instagram kanalda tekrar görüşmek üzere.